Bak, geçen sene bugün, gelmeden önce baktım Ezgi'ciğim. Geçen sene bugün sevgili seyirciler, dolar 30 liraydı. Şimdi ne? 35 lira. Yani %20 bile artmamış. Bak %20 artsa 36 lira olur.
Evet.
Kaç artmış? 17-18. Fiyatlar 17-18 mi arttı? Yani reel enflasyonun %17-18 olması lazım. Mehmet Şimşek burada kabahatli değil. Nasıl olur da temel girdi, temel altyapı girdisi olan nedir? Dolardır. Doğru mu canım? Eskiden ne denirdi? Efendim dolar bu kadar arttı, maaşlarımız kuş kaldı. Demez miydiniz? Ben de derdim. Doğru mu? Ben de dedim zamanında. Çalıştığım her yerde söyledim. Ya dedim dolar nereye geldi? Bizim maaşlar kuş kaldı. Dedik mi? Şimdi tam tersi. Bir sene önce bugün sevgili seyirciler 30 lira. Bir sene geçti 35 lira. Yani %18 kadar artmış. Hadi iki de ekle, %20'den fazla enflasyon olmaması gereken bir toplumuz biz. Peki enflasyon kaç? %50.
Burada o zaman dokunulması gereken başka bir yön var.
Bak bir de şu var. Finans olayı davranışsal bir bilimdir diye hep söyledim. Tamam mı? Hani Ezgi Kılıç Mersinli bir gazetecidir. Ekonomi ve enflasyon olgusu da davranışsal bir olaydır. Ekonomi ve finans. Davranışlar hemen değişmiyor. Adam sallamaya devam ediyor. Dolar artıyor ama Ezgi alır bunu diyor. Arttırın diyor fiyatları. Rasim alır diyor. Peynir fiyatını arttırın. Bu Ezgi ne seviyor bu diyor.
Kesinlikle. Sayın Kütahyalı.
Ezgi diyor elbiseleri seviyor diyor. Alalım, koyalım diyor. Yani uydurdum tabii. Anladın mı? Ha ne oldu? Baba büyük montanlı <clears throat> ürünlerde bu olmadı. Örnek ev fiyatları arttı, bu kadar artmadı. Otomobil fiyatları düştü. Geçen sene bugün Ezgi haydi ben otomobil alayım dediğinde daha çok para verdi.
Kesinlikle.
Bak otomobil fiyatlarında normal. Enflasyon normalize oldu mu? Oldu. Kira fiyatları oldu. Kirayı hatırla.
Hatta aldığı otomobili aldığı fiyata satamaz oldu.
Satamaz oldu. Eskiden para kazanıyordu. Aldım abi enflasyon. Aldığı otomobil aldığı fiyata değil 300-400 inerek satıyor. Ki Batı ülkelerinde de öyledir.
Aynen öyle.
Normali budur. Normale geldik. Nerede normale geldik? Otomobilde. Nerede normale geldik? Evde geldik. Daha da geleceğiz. Hep ben ne diyorum? Otomobil fiyatları daha düşer, sakin. Ev fiyatları daha düşer, sakin. Sen hatta ev alalım mı? Dedim İstanbul'da biraz bekleyin. Hatırla.
Evet, konuşmuştuk bunları.
Ama peynirde, zeytinde, yağda, suda, su fiyatları ne kadar arttı son bir senede? Bu olmaz işte.